Boyabat Orman İşletme Müdürlüğü ağaçlama sahası içinde bulunmaktayız. Proje sahasına 1980 yılında arazi hazırlığı yani teras yaparak başladık. Başlamamız nedeni daha önce bu sahada ağaç yoktu. Çayır otları ve karıçalı dediğimiz dikenliklerden ibaretti. Bu sahanın bu vaziyette durmasına gönlüm razı gelmedi bir ağaçlanma şefi olarak. Buranın ağaçlanmasını düşündüm, tasarladım. Akyörük Köyü muhtarlığının hudutlarına kaldığı için köylülerle irtibata geçtim. İyi mesai kurduk. Onların da olurları ile çalışmalara başladık. Ve 1981 yılında Atatürk'ün doğumunun 100. yılı münasebetiyle buraya ağaç dikmeye karar verdik. Ve 81 yılında 800 bin civarında kızılçam fidanı diktik. Diktikten sonra en az 5 yıl kültür bakımı dediğimiz fidan bakımlarını yaptık. Böyle yerlerde %90'a varan başarı sağlamak büyük bir marifet ister diyebilirim. O bakımda kendi şeyimi adıma övünüyorum diyebilirim. Çünkü sahanın evveliyatını bildiğim için, bugünkü durumunu her gün gördüğüm için bakıyorum o sahayı bu hale nasıl getirdim diye ben de kendi kendime gururlanıyorum, kıvanç duyuyorum.
Kocacık bütün kurtları yiyor. Tutmadı herhalde veya tuttu. Yeterli mi değil bilmiyorum. Öyle bir sözü vardı.
25 yıl ağaçlandırma çalışmaları yaptım. 30 milyon civarında fidan diktim ama hevesimi daha alamadım. 2002 yılında emekli olduktan sonra uzun zaman fidan dikiminden, fidanı görmekten hasret kaldım diyebilirim.